Arkadaşlar merhaba. Aksu Enerji'nin bilançosuna bakalım. Evvela arkadaşlar nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesindeki açık devam ediyor arkadaşlar. Net borç yedi milyon azalsa da hala altmış sekiz milyon nette borçlu. yetmiş milyon net yabancı para eksi pozisyonu var arkadaşlar. Bu da öz kaynakların yüzde iki yüz yirmi altısına denk geliyor. Dövizdeki artış şirketi çok ciddi negatif etki eder arkadaşlar. Nakit akışında sorun yok. Çeyreklikte herhangi bir yatırım da yok arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz ve yüzdesel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel farka bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Ee, mevsimsellik var mı yok mu onu göreceğiz. Hem de bir yıl içerisinde neler yapmış bakacağız. Sonra gideceğiz. Fiyat hareketine bakacağız. Sonra öz kaynaklarını kaç yılda amorti edeceğine, fiyata erişeceğine bakacağız. Sonra alternatif yatırımla kıyaslayacağız. Alternatif yatırımı geçenlere olumlu, geçmeyenlere bizim nazarımızda olumsuz arkadaşlar. Çünkü her halükarda şirketin kazancının faizi ve enflasyonu geçmesi lazım. Yoksa niye o şirkete yatırım yapalım değil mi? Gider faize yatırım yaparız diyeceğiz. Başlayalım arkadaşlar hasılatla. Evvela hasılat geçen sene bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde on beş nokta kırk altı oranda artarken şu anda yirmi dokuz nokta seksen beşmiş artış arkadaşlar. Bir önceki çeyrekte kırk bir nokta doksan sekizmiş. Dolayısıyla hasılat geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Her sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran elli sekiz doksan altıymış. Şu anda elli. Bir önceki çeyrek kırkmış. Geçen senekinde kötü. Bir öncekinden olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim net kar kısmına. Her sattığı yüz liralık maldan ne kadar net kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran kırk üç elli ikiymiş. Ee, şu anda otuz dokuz kırk. Bir önceki çeyrek rakam gözükmüyor. Ben de açmıyor. Gerek yok. yüz yirmi üçmüş eksi. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak kısmına. Aslında burası daha çok önemli. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar hasılat yapmış? Çünkü öz kaynakları ne kadar verimli kullanıp kullanmadığının göstergesi arkadaşlar bu. Geçen sene bu oran yüzde seksen iki nokta yirmi altıymış. Şu anda elli bir nokta seksen dokuz, bir önceki çeyrek yirmi altı yetmiş yediymiş. Dolayısıyla bu da arkadaşlar geçen senekinden kötü, bir önceki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar.
Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde ediyormuş? Geçen sene bu oran kırk sekiz elliymiş. Şu anda yirmi beş doksan beş, bir önceki çeyrek on seksen ikiymiş. Burada da geçen senekinde kötü, bir öncekinden iyi. Burada bir açıklama yapma gereği duyacağım. Burada arkadaşlar FAVÖK dediğim tam olarak FAVÖK değil, tam olarak faaliyet karı da değil. Ben faaliyet karından kurumlar vergisini çıkarıp amortismana ekliyorum. Yani iki arada bir derede gibi ama ben e, alış, alışkanlık gereği buna faaliyet karı demeyi tercih ediyorum daha doğrusu e, sevgili arkadaşlar. Neden böyle yapıyorum arkadaşlar? Neden böyle yaptığımı da söyleyeyim. Şirketlere böyle değer biçtiğim için. FAVÖK üzerinden. Yani aslında FAVÖK'le faaliyet karı gibi bir şey üzerinden değer biçtiğim için bunu kullanıyorum. Gelelim net kar kısmına. Net kar arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar yüzde otuz beş nokta seksenmiş. Şu an yirmi kırk beş her yüz liralık yaptığı tabii e, öz kaynağıyla. Bir önceki çeyrek otuz üçmüş. Bu da geçen senekinden kötü olmuş. Bir önceki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyüme. Arkadaşlar bu öz kaynak büyümesinin içerisinde de bedelli, tahsisli, sermaye avansı, ondan sonra temettü, bunların hepsi bertaraf edilip saf halıyla öz kaynaklar gerçekten ne kadar büyümüş onu e, kabul ediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu oran başka tarafa göremezsiniz. Ne demek istediğimi anlayın. Yani şirket bedelli yapmışsa o bedeli çıkartıp böyle hesaplarım. Yani yoksa yani değil mi arkadaşlar? Temettü vermişse kasadan para çıkmıştır. Büyümeyi tam olarak görmek için arkadaşlar. Bu da onun için yaptığım bir çalışma. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynakları yüzde otuz beş nokta sıfır iki büyürken şu anda on dokuz elli yedi olmuş. Bir önceki çeyrek zaten eksi büyüme kaydetmiş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Yani aslında bilanço geçen senekine göre hayli kötü ama bir öncekinden iyi olmuş. Peki yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar, yıllık olarak öz kaynaklar geçen sene eksi büyüme kaydetmiş. Eksi kırk bir nokta otuz sekiz. Şu anda altmış yedi doksan. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli iyi olmuş. Ama bir önceki çeyrekten de kötü olmuş arkadaşlar. Yani yirmi bir yirmi üçe üçte birinci çeyrekte bayağı bir zirve yapmış. Ondan sonra tepe taklak seksen dokuz altmış yedi zirvesinden e, çok ciddi bir şekilde sarsıla sarsıla e, geliyor arkadaşlar. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde burayı baz alıyoruz. Burası kanun değil. Bu benim bazım. Siz de başka bir noktayı kendinize referans alabilirsiniz. Ben burayı referans alıp buradan ölçüyorum. Ve bütün hep böyle yapıyorum arkadaşlar.
Ee, bunun özel bir sebebi yok arkadaşlar. Pandemiyi alamazdım. Şaşalı durumu da alamazdım. Rusya-Ukrayna savaşında gördüğü en dip noktalar aldım. Zaten bu en dip noktalardır arkadaşlar. O zaman yirmi iki seksen sekizmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar büyümemiş, bizzat küçülürken e, fiyat da yüzde on dört gitmiş arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde seksen bir, oldukça yüksek bir oran. beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri üç elli ikiymiş. Şu anda yirmi yedide arkadaşlar, yaklaşık yedi kat diyelim artık, yedi kere üç yedi mi sekiz kat falandır. Hesaplayın arkadaşlar, çok önemli değil. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi şu anda yüzde yedi nokta otuz üç negatif ama dolar da çok bir yere gitmedi. Eğer giderse o zaman ciddi oranda bu etki edecek. Çünkü yabancı para negatif pozisyonu öz kaynakların neredeyse iki katı kadardır arkadaşlar. O da sorun teşkil eder. F K altmış yedi piyasa değeri defter değeri yirmi yedi doksan iki, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de altmış dokuz sıfır beş. Defter değerimiz, yani bizim ortak olduğumuz nokta arkadaşlar, biz bunun öz kaynaklarına ortağız. Hisse başı düşen öz kaynak, yani birim başına düşen öz kaynak miktarına da defter değeri denir. Bizim ortak olduğumuz nokta sıfır doksan dört her bir lot için sıfır doksan dört kuruş. Fiyat nerede? yirmi altıda. Peki bu yüzde altmış yedi büyümeyle ne kadar sürede fiyata erişir? O da altı nokta dört yıl, yani yetmiş yedi ay sonra diyor arkadaşlar. Biz buna yirmi altı lira vererek yetmiş ayda yetmiş yedi ay sonraki öz kaynağını satın almış oluyorsunuz. Ben buna hava parası diyorum. Ne kadar hava parası verdiğinizi varın siz düşünün arkadaşlar. Alternatif getiri ile kıyaslarsak yine defter değerimiz sıfır doksan dört. Bunu yıllık büyümeyle altmış yedi doksanla çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak öz kaynak büyümesinden kaynaklanan karımız altmış dört kuruş olacak arkadaşlar. Peki biz ne veriyoruz şirkete? yirmi altı lira on dört kuruş. Bunu faize yatırsak on bir lira elli kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsak da yağ, şeker, tuz, diş macunu, tırnak makası bile alsak enflasyondan kaynaklanan on dört lira yirmi dört kuruş gelir elde edeceğiz. Kaldı ki ben bunu üretici fiyatları değil, tüketici fiyatları da değil, ikisinin ortalamasını aldım arkadaşlar. Ee, hep böyle yapıyorum. Siz eğer tüketici fiyatlarını alırsanız zaten o bu fiyat değil, altmış yetmiş civarında galiba, altmış sekiz mi altmış iki mi ne öyle bir şey. <coughs> Sonuç itibariyle baktığımızda alternatif getiri şirketin getirisinin tam yirmi iki katı. Yani az buz değil ha, yirmi iki kat. Bir yerde bir liralık kazanç var, bir yerde yirmi iki liralık kazanç var.
Siz hangisini tercih edersiniz? Tabii ki yirmi iki lirayı tercih edersiniz. Ben de orayı tercih ediyorum zaten. Peki burada ne anlattık şimdi? Aslında bilançoya bakarsan bilanço yüzde altmış yedi büyüme, yüzde altmış sekiz büyüme. Enflasyon üstünde mi? Evet. Bilançoda bir sorun gözüküyor mu? Hayır, şu anda gözükmüyor. Sorun nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Sorun şurada. Defter değeri, büyüme fiyat ilişkisi kopuk. Bunlar birbirini desteklemiyor. Yani. Değil mi arkadaşlar? Sorun bilançoda değil, sorun fiyattaymış demek ki. Bu ilişkideymiş. Ya bu öz kaynak büyümesi çok ciddi bir oranda artar. Ne olur? yüzde bin dört yüz artarsa, değil mi arkadaşlar? O zaman bin dört yüz, bin beş yüz artarsa o zaman faizi ve enflasyon iner. Buna inanıyor musunuz? İnanıyorsanız sorun yok. İnanmıyorsanız demek yüzde bin dört yüz büyümeyeceğine göre o zaman fiyat gerileyecek. Fiyat öyle bir noktaya gelecek ki o parayı faize yatırırsak şirketin getirisinin altında kalacak. İşte bütün mesele burada. Bunun hangisini olacağını kararı siz vereceksiniz. Peki ne anlatıyoruz? Burada fiyat gitmez mi? Haşa, öyle bir şey yok. Parası olan birisi bunu yirmi altı liradan yirmi altı milyona bile götürebilir. Ki gidiyor da zaten. Ee, bazı hisseler var değil mi? <laughs> Marshall Boya var, her gün tavan yapıyor ya. Neye yaptığını kimse bilmiyor ama. Her gün yukarı, her gün tavan. Yani, değil mi? Parası olan birisi götürebilir. İstediği kadar yere götürebilir. Ama bir liraya da düşebilir mi? O da düşebilir. İmkan dahilinde. Borsa burası arkadaşlar. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Fiyatla ilgilenmiyoruz. Bak. Biz fiyatla ilgilenmiyoruz. Fiyatla kim ilgilenir? Traderler ilgilenir. Onlar alıp satarlar. Yatırımcı fiyatla ilgilenmez. Yatırımcı değer alıp satar arkadaşlar. Fiyat alıp satmaz. Değil mi? Yatırımcı da değer biçerken şirkete alternatif getiriyle kıyaslar. Ona göre şirkete bir değer biçer. Biz de baktığımızda bu şirket maalesef alternatif yatırımın altında kaldığı için olmamış arkadaşlar. Ee, bu kadar basit. Israrla alırsan ve bu e, altmış dört kuruşa benim için yeterli dersen o da senin bileceğin iş. Ama paran maalesef enflasyondan e, eriyecek arkadaşlar. Çatır çutur eriyecek. Onu da bil. Evet arkadaşlar, e, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. E, ayrıca bu kanala üye olun ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.